yüz yıl önce doğdu bir güneş aydınlattı yarınımızı dağlara taşlara kazıldı adı cumhuriyetti onun adı bak geriye Yüzyıl önceye ataların ne demiştiye haykırmışlar dünyaya hep birazdan ağızdan ya istiklal ya ölüm diye durma korkma Cumhuriyet yüz yaşında Durma, korkma, kalk ayağa Tarihinle gurur duymaya Kutlayalım bayramı şanla onurla Cumhuriyet yüz yaşında